Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl alçıdan formicarium yapılır onu göstereceğim oyarak. Bu alçı olması şart değil, yutong da olur, yani gaz beton. Neyse, ben alçıyı aldım, bir yoğurt kabına döktüm. Böyle bir tuğla gibi bir şey oldu. Bundan yapacağım yani, pek de bir şey yok. Arkadaşlar önce şekli çiziyoruz. Ben şurada bir nem odası olsun istiyorum. Şöyle. Bu kadar yetecektir arkadaşlar. Yani zaten çok büyük kolonileri kurmayacağım için içine. Sonra arkadaşlar şuradan bir giriş olsa, yani koridorun girişi burada olur. Birinci odamızı şöyle çizelim. Bence fena olmadı. Şuradan bir koridor yaparız şöyle. Buradan da şöyle ikinci bir oda yaparız. Şuradan da şöyle bir koridor yapar. Burayı da üç odayla şöyle hallederiz. Ya şuranın şeklini birazcık daha düzeltiriz. Şöyle. Daha yuvarlak şey olursa daha geniş alan daha iyidir. Neyse arkadaşlar, yani böyle bir şey olsa benim için idealdir. Zaten çok fazla büyük bir kolonim olmadığı için şu nem odasını birazcık daha genişleteceğim sadece. Şöyle. Nem odasında arkadaşlar zaten şuralara da gelecektir ama en nemli oda bura olacağı için burayı birazcık yani geniş tutmaya gerek yok. Zaten yeterince geniş. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere çıkışları göstereyim. Şu, şuralar birazcık şey olmuş, kusura bakmayın. Şuradan ana çıkışı yapsak, şuradan nem girişini yapsak, yani oraya bir şırınga sabitlerim. Onun dışında bir bakayım. Şöyle. Yani temel yerler zaten çıkış ve nem odası var. Odalar da var. İki çıkışlı yapacağım arkadaşlar ben. Bir de şu taraftan şöyle şöyle bir çıkış yaparım. Belki iptal edebilirim orayı. Onun dışında arkadaşlar. Şimdi geçelim oymaya. Arkadaşlar oyarken de bir tane torna, yani düz bir tornavida kullanırsanız daha işinize gelir. Ben şöyle şey yapar, bastırırım. Ki bence siz de böyle yapın. Çünkü en rahat böyle olur. Önce kenarları oyarak sonra da içine dalarak gayet rahat olacaktır.
Arkadaşlar kenarları oymazsanız ne olur? Pek bir şey olmaz ama tabii ki daha düz yaparsınız ve daha rahat olur. Yani şöyle göstereyim. Şöyle oyduğunuzda direkt çıkarlar yani. Onun dışında arkadaşlar yani böyle böyle daha fazla kenarları oyarak sonra, sonra işte yani böyle derinleştirerek istediğiniz derinliğe ulaşana kadar yapılabilir. Alçı oyulur mu diye yani bir endişem vardı ama sonra denedim ve gayet de güzel oldu. Küçük bir tane alçı bloğunda. Onun dışında arkadaşlar böyle olduktan sonra yani oydunuz oydunuz koridorlara geçtiniz. Koridorları da aynı mantıkla yaparsanız şöyle yanlarını şey yapıp, tabii ki de ama hangi türe bakacağınıza göre boyut farkı değişir. Yani mesela şu koridorları mesela daha büyük bir türe bak-, bakıyorsanız şöyle birazcık daha genişletebilirsiniz. Yani onun dışında pek bir olayı yok. Yani zor değil. Böyle zaten hemen yaptınız mı hemen çıkıyor. Hızlıca da derinleştiriliyor. Şöyle rahatça oyuluyor. Neyse arkadaşlar, ben videoya geçmeden önce çok zamanınızı yemek istemediğim için önceden hazırladım. Şöyle bir şey ol-, ortaya çıkıyor. Bakayım. Böyle bir şey olacaktı o da. Sadece koridor yolları farklıydı. Biri buradan olmak yerine şuradan olacaktı. Dediğim gibi nem çıkışı, yani şuraya bir şırınga ucu koysam şöyle oradan sürekli nem bittikçe basarım. Sonra şurada bir çıkış olacak. Yani çıkış odasında bir de şurada olacak. Ama koridor boylarını belirlemediğim için, yani pardon, hortum boy, hortum boylarını belirlemediğim için belki bir tam bir santimlik hortum bulabilirsem öyle bir tane şey yapacağım. Veya bir nokta altılık hortumum var. Onu şey yapıp takmayı düşünüyorum. Şöyle bulabilirsem.
Şöyle kaleme takılı. Neyse. Onun dışında arkadaşlar yani pek bir olayı yok dediğim gibi. Rahat yapılıyor. Yani şuraları derinleştirdim ben. Bunun üstüne kapak olarak da nasıl yapabilirsiniz? Şuraları oyabilirsiniz. Yani oralardan mıknatıs koyabilirsiniz veya herhangi bir ağır bir şey koyarsanız zaten oturur. Veya bir tane nasıl diyeyim plastik paket al, şey aldınız, yoğurt kabı. Ondan bile yaparsınız yani. Mesela şuralara vida yerleri açsanız daha rahat olur bence. Hem istediğinizde temizleyebilirsiniz. Onun dışında yani zor değil. Bu şöyle olacak yani. Pek bir zorluğu yok. Sadece nem odasıyla aradaki yani birleştirmiyoruz. Çünkü yani malum boğulurlar nemden. Onun dışında işte bu kadardı arkadaşlar video. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve yorum yapmak isterseniz, yani merak ettiğiniz bir soru olursa cevaplarım. İstediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yani bildiğim kadarıyla cevaplarım. Onun dışında arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle oymak çok güzel. Yani son bir hatırlatma olarak şura duvarları ince yapmayın çok. Yani en az bir serçe parmağınız genişliğinde olursa daha iyi olur. Şurası birazcık ince oldu ama. Çünkü yoksa kırılabiliyor.